Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde Erzincan yöresinden Keklik Gibi Kanadımı Süzmedim isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejinde yaparak detaylı şekilde birlikte öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Hadi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, türkümüzün ilk dize ekranlarımıza gelsin. Türkümüz 4 dörtlük si bemol 2 arızasını alıyor ve 8 dizekten oluşuyor arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejiyle dersimize başlıyoruz. İlk ölçümüzde dörtlük susu görüyoruz arkadaşlar. Bunu en üst telde la olarak çalıyoruz. La, fa, sol, la, la. Buradaki fa'yı fa diyez 3 çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum. Sus. Fa, sol, la, la. Çalalım birlikte bu ölçümüzü. Sus. Burada parmak numarasına dikkat edelim arkadaşlar. Fa'yı ve solü birinci parmağımıza çalıyoruz. La notasına üçüncü parmağımıza geliyoruz. Tekrar çalalım birlikte. Başlıyoruz. Sus. İkinci ölçümüze geçiyoruz. Sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si. Buradaki do notasını en üst telde 5. parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Yine fa diyez 3 var. Birinci parmağımız sol notasında. Sol, fa, sol, mi, re, re, do, re, do, si. Hadi çalalım birlikte bu ölçümüzü. Başlıyoruz. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol. Tekrar solfejini yapıyorum. Burada re, mi, fa, sol'den önceki la'yı la karar çalıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Do, si, do, si, la, la, re, mi, fa, sol. Çalalım birlikte. Başlayalım.
Şimdi bu dizeyimizin tamamını solfejini yaparak çalıyorum. Sus. Fa sol la la sol fa sol mi re re do re do si do si do si la la re mi fa sol. Şimdi birlikte çalalım arkadaşlar. Başlayalım. 3, 4. Üçüncü ölçümüzün sonundaki re mi fa sol'de arkadaşlar la'ya bağlayacağız. Yani ikinci dizeyimizin ilk notası la'ya geleceğiz arkadaşlar. Yani re mi fa sol la yapıp tekrar fa sol la la olarak devam edeceğiz. İkinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz arkadaşlar. La fa sol la la. Bu ölçümüzün başındaki la notasını birinci dizeyimizin sonunda çaldığımız re mi fa sol la olarak buraya kadar geliyoruz. Sonrasında fa sol la la ilk ölçümüzde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci dizeyimizin son ölçüsüyle ikinci dizeyimizin ilk ölçüsünü bağlayarak çalalım arkadaşlar. İlk dizeyimiz tekrar ekranlarımıza gelsin. Son ölçümüzde ilk ölçümüzün solfejini birlikte yapıyorum. Do si do si la la re mi fa sol la fa sol la la şeklinde çalıp devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk dizeyimizin son ölçüsüyle ikinci dizeyimizin ilk ölçüsünün solfejini bir kez daha yapıyorum arkadaşlar. Do si do si la la re mi fa sol la fa sol la la. İkinci ölçümüze geçtik. Sol fa sol mi re re do re do si. Bu ölçümüzü de çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüzdeyiz. Do si do si la la re mi fa sol. Çalalım birlikte. Burada da la'yı yine la karar çalarak devam ediyoruz arkadaşlar. Yani do si do si la la, sonrasında re mi fa sol. İkinci dizeyimizin de tamamını solfejini yapıyorum. La fa sol la la sol fa sol mi re re do re do si do si do si la la re mi fa sol. Çalalım bu dizeyimizle birlikte. Başlayalım. 3, 4.
Şimdi ilk dizeyimiz tekrar ekranlarımıza gelsin. İlk iki dizeyimiz türkümüzün giriş müziğini oluşturuyor arkadaşlar. İlk iki dizeyimizi tekrar birlikte çalmaya çalışalım. Solfejini yapmadan çalıyorum. Biraz daha yavaş çalacağım arkadaşlar. Başlıyoruz. 3, 4, sus. İkinci dizeyimizin sonundaki re, mi, fa, sol kısmını üçüncü dizeyimizdeki ilk notaya yani la notasına bağlı çalıyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci notasından itibaren türkümüzün söz kısmı başlayacak. Üçüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. İlk ölçümüzde dediğim gibi arkadaşlar la notası var. İkinci dizeyimizin sonundaki re, mi, fa, sol, la. Bu la'yı çalıp sonrasında sözlerine başlıyoruz. Fa, sol, la, la şeklinde çalıyoruz. Şimdi ilk ölçümüzün solfejini tekrar yapıyorum. La, fa, sol, la, la. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. La, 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 la. Burayı da çalalım birlikte. La'ları üçüncü parmağımızla çalıyoruz. Ve bu düzeyimizin son ölçüsünün solfejini yapıyorum. La, do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol. Tekrar solfejini yapıyorum. Burada parmak numarasına dikkat edelim arkadaşlar. La'yı birinci parmağımızda, do 4, si bemol 2 ikinci parmağımızla çalıyoruz. Tekrar sole ikinci parmağımızla geliyoruz arkadaşlar. La, do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol. Çalalım birlikte. Başlayalım. Şimdi üçüncü dizeyimizin tamamını solfejini yapıyorum. La, fa, sol, la, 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 do, si, la, la, sol, fa, sol, fa, sol. Hadi çalalım bu dizeyimizi birlikte.
Dördüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzü solfejle devam ediyoruz arkadaşlar. Sus, sol, fa, sol, la, la. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Sus, sol, fa, sol, la, la. Çalalım birlikte. Sus. Parmak numaralarına dikkat edelim arkadaşlar. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. La, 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 si, sol, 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 fa, sol, la, fa. Bir kez daha solfejini yapıyorum. La, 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 si, sol, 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 fa, sol, la, fa. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüzün solfejini yapıyorum. Fa, mi, fa, sol, mi, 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 fa, re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Fa, mi, fa, sol, mi, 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 fa, re. Çalalım birlikte. Dördüncü dizeyimizin de tamamını solfejini yapıyorum. Sus, sol, fa, sol, la, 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 si, sol, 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 fa, sol, la, fa, fa, mi, fa, sol, mi, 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 fa, re. Hadi birlikte çalalım. Başlıyoruz. 3, 4. Beşinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzü solfejle devam ediyoruz arkadaşlar. Sus, fa, sol, la, la. Solfejini yapmadan çalıyorum. Sus. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. La, do, si, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Burada 32'lik notalar var arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Tekrar solfejini yapıyorum. Biraz daha yavaş çalacağım. La, do, si, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Çalalım birlikte. Üçüncü ölçümüze geçtik. Sol, mi, re, re, do, re, mi, re. Çalalım birlikte. Beşinci dizeyimizin tamamını çalıyorum arkadaşlar. Solfejini yapmadan çalacağım. Benimle birlikte çalmaya çalışın. Başlıyoruz. Sus.
Altıncı dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. Devam ediyorum arkadaşlar. Sus, do, re, mi, mi, re. Birlikte çalalım şimdi. Sus. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Sol, sol, mi, mi, re, re, mi, re, re, do. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Sol, sol, mi, mi, re, re, mi, re, re, do. Çalalım ikinci ölçümüzle birlikte. Üçüncü ölçümüzün solfejini yapıyorum. Re, re, si, do, do, si, do, re. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Re, re, si, do, do, si, do, re. Çalalım birlikte. Altıncı dizeyimizle birlikte çalalım arkadaşlar. Solfejini yapmadan çalıyorum. Sus. Yedinci dizeyimize geçelim. İlk ölçümüzde devam ediyoruz arkadaşlar. Sus. Si, do, si, do, re, re, si. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Sus. Si, do, si, do, re, re, si. Birlikte çalalım. Sus. İkinci ölçümüze geçtik. Re, do, si, do, si, do, si, la. Tekrar solfejini yapıyorum. Re, do, si, do, si, do, si, la. Çalalım. Yedinci dizeyimize son ölçüsünün solfejini yapıyorum. Burada 32'lik notalarımız var arkadaşlar. Biraz daha yavaş çalacağım. Daha anlaşılabilir olması için. La, do, si, do, si, do, si, do, la, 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 si, la şeklinde çalıyoruz. Şimdi normal hızında çalıyorum arkadaşlar. Birlikte çalmaya çalışalım. Tekrar çalıyorum. Yedinci dizeyimizin tamamını çalıyorum arkadaşlar. Birlikte çalmaya çalışalım. Başlıyoruz. 3, 4, sus.
Ve son dizeyimiz ekranlarımıza geliyor. İlk ölçümüzde devam ediyoruz arkadaşlar. Sus, do, si, do, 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 re, si. Tekrar solfejini yapıyorum. Sus, do, si, do, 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 re, si. Çalalım birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Si, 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 do, la. Çalalım birlikte. Ve son ölçümüzdeyiz. La, do, si, si, la, la. Bir kez daha solfejini yapıyorum. La, do, si, si, la, la. Çalalım birlikte. Bu düzeyimizi de birlikte çalalım arkadaşlar. Başlıyoruz. 3, 4. Ve dersimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. PDF format için de açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Yeni bağlama dersleri serilerimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.